Yürekdede ile Padişah. Birkaç asır önce köylerden birinde Yürekdede ve Ayşe Nine yaşarlarmış. Yürekdede ve Ayşe Nine yaylaya göç etmeye niyet etmişler. Bir yatak, bir çadır, bir iki erzak torbası ve birkaç sahanları olduğundan eşyalarını bir saatte toplayıp develerine yüklemişler ve yola çıkmışlar. Yolda bir su kenarında çadırlarını kurup mola vermişler. Akşama doğru bir grup atlı yanlarına geldiğinde misafirlerimiz geldi diye çok sevinmişler. Misafirlerini en güzel şekilde ağırlamak için sahip oldukları tek deveyi kesip yemek pişirmiş ve sofra kurmuşlar. Yedi kişiden oluşan bu misafirler aslında padişahın kendisi ve vezirleridir. Padişah tebdili kıyafet gezerek halkın sorunlarını anlamak istemiştir. Padişah dedenin yüceliği karşısında ezilir ve onu şehre cuma namazına davet eder. Halkın gelip padişahtan ihtiyaçlarını istediğini, kendisinin de ne dileği varsa istemesini söyler. Padişah ve vezirleri memnun bir şekilde Yürek Dede'nin yanından ayrılır. Yürek Dede cuma günü sabah namazını kılar kılmaz şehre doğru yola çıkar. Aşağıda Yürek Dede ve padişahın şehirde karşılaştıkları bölümü okuyacaksınız. Dereler tepeler aşılınca Yürek Dede varmış şehre. Bulmuş ulu camiyi. Orada bakmış ki kalabalık çok mu çok. Hayatında ilk kez görüyormuş böyle bir kalabalık. Ve bakmış birden insanların tümü bir tarafa doğru teveccüh eder kaynaşır. Başını çevirmiş ki hemen biraz ileride Padişah Hazretleri. Kimi bir iki laf etmek ister onunla, kimi bir dilekçe uzatır. İhtiyar baka kalmış şöyle. O hiç kımıldamayınca padişah da ona yaklaşır gibi olmasına rağmen insanlar sarmış etrafını ve oradan uzaklaşır gibi olmuş. Kalabalık artıp birbirini ezercesine teveccüh ettikçe inzibatlar kimseyi incitmeden usul usul açarlarmış padişahın önünü. İhtiyar öyle beklemiş. Bu kalabalıktan bize sıra gelmez demiş. Bakmış uzun uzun. İlle de padişahın yüzünü görüp hafızasına almak istemiş. Dönüp anlatacak ya Ayşe nineye. O böyle bakmıyor. Bir yandan da ne kadar da çok ihtiyaç sahipleri. Bunların herhalde tümü fakir mi fakir, dertli mi dertli. Hamdolsun her şeyimiz var. Allah'a şükür bize her bir şeyi bol bol vermiş. Derken padişahın gözleri ta uzaktan kendisine takılmasın mı? Öyle bir utanmış ki hemen başını öne indirmiş. Eh demiş, göz göze geldik bir kez. Bu da yeter bize. Allah'a şükür bize böyle güzel, böyle adil bir padişah vermiş. Gayrı gam yemem. İyi ki geldim de gördüm.
İçeri girmişler, gürül gürül okunmuş ezan. Namaz, hutbe derken huşu içinde kılınmış cuma. Tesbihat derken sıra gelmiş duaya. Padişah el açmış Allah'a, herkes ellerini açmış, herkes dilemeye başlamış. Bir ara Yürekdede kulak kabartınca padişahın duasını duymuş. Şöyle diyormuş padişah: Ya Rabbi, sen kerimsin, rahimsin, yüceler yücesisin. Bana rızık ver, bana sıhhat ver. Şöyle dedi kendi kendine Yürekdede. Bunun da elinde bir şey yok. Ben de geldim ondan istemeye. Baksana, o da bir başka padişahtan istiyor. Bense onunla sarayına gitmeye razı oldum. Bu doğru değil. Hemen çıkıp çadıra döneyim. Yol boyunca da ağaçlarla, çiçeklerle, havayla, suyla dost ola ola bütün hacetlerimi Allah'ıma açayım. Ben de yalnız ondan isterim. Yanımda şunun gibi ihsanı bol bir padişah da olsa başkasından istemem. Yürekdede adeta telaşla çıktı camiden. Padişah dua ederken bir ara Yürek dedenin kulak kesilip başını uzattığını fehmetmişti. Onun acele acele kalkıp çıkışını da. Hiç sesini çıkarmadı. Yürek dedeyi tanımıştı. Onun niçin kalkıp gittiğini de anladı. Bu kez duasını nedametlerle doldurarak, gözlerinden yaşlar dökerek Allah'a yepyeni bir ruh ve tazarruyla yalvarmaya başladı. Bir yandan da yamanmışsın Yürekdede, yamanmışsın deyip duruyordu içinden. Ayşe nine akşamın alacakaranlığı çökerken Yürek dedeyi kalın ağaç asasını omzuna almış dimdik gelirken sevinçle yoluna çıktı. Selamün aleyküm güzel hatunum, can yoldaşım. Ve aleyküm selam beyim efendim. Hoş geldin, sefalar getirdin, kalbime sürur verdin, neşeler getirdin. Nasılsın, iyi misin? Bir yaramazlık yoktur inşallah. İyiyim Allah'a hamdü senalar olsun. Seni gördüm de büsbütün iyi oldum, sevinç buldum. Bilmem ki Allah'a bu nimetlerinin şükrünü nasıl eda edeceğim. Yürek dede ile Ayşe nine çadırın yanına kadar birlikte yürüdüler. Yürek dede akşam olmadan Ayşe nine yanına varır, şehirde yaşadıklarını bir bir anlatır. Ertesi gün yaylaya doğru yola çıkarlar. Dinlenmek için bir su kenarında mola verirler. Yürek dede çadırı kurmak için toprağa kazdığında bir küp dolusu altın bulur. Altınları şehirdeki fakirlere dağıtır ve kendisine sadece küçük bir deve alır. Sevinçle Ayşe ninenin yanına döner. Kısaltılmıştır.